Amerika Birleşik Devletleri efsanevi boksör Muhammed Ali'yi son yolculuğuna uğurlamak için hazırlanıyor. Eski dünya boks şampiyonunu anma törenleri için yaklaşık otuz bin bilet dağıtıldı. Muhammed Ali'nin cenazesi Kentucky eyaletinin Louisville kentinde cuma günü toprağa verilecek.
A legend.
O bir efsane. Ben onun için buradayım.
I'm gonna call a legend. This man is history.
O bir tarih.
Like my daddy used to take me and tell me about this man.
Benim babam bize hep onu anlatırdı. O bizim adeta önümüzü açtı. Bu yüzden ona saygımızı göstermek için geleceğiz.
He paved the way for me, so why not come and show my respect for him?
He was his own man.
O şahsına özgü bir kişiydi.
I read the other day someone said he was unapologetically black, and, and, and it was during a time when it was, it was hard to be.
Geçen gün okudum. O siyah olmaktan hiçbir zaman utanmadı. Ünlü şampiyon için Kentucky Gösteri Sanatları Merkezi'nde festival düzenlendi. Ali'nin yaşamının genç nesillere anlatılmasını hedefleyen festivalde müzik ve dans gibi sanatsal faaliyetler düzenlenirken çocuklar Ali'nin kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım sloganının anısına kelebek ve arı desenlerini boyadı.